Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
Arkama yaslanmışım, dikmişim oraya sembolümü. Orada dimdik duruyor. Aa, keyif vallahi. Sen benimle dalga geçemezsin. Sen nesin ya diyor. Annem ya, anam ya. Aman Allah'ım, ben böyle bir konsey yaşamadım hayatımda.
Sen nesin be? Bu neydi be? Allah'ım ya Rabbim, şunun güzelliğine bak ya.
Çok iyi ya.
Neden? Çünkü beyin bedava.
Öyle bir şey yok. Tur abi falan yapıyordu. Böyle adam asmacalı bir şeyler falan.
Biz bizim asacağımız
Abi açıklama yapmam gerekiyor.
Attık beyni, aldık. <laughs> Bence komik. Şimdi gözlerinizi kapatın. Böyle şu anda bir mezdeke çalıyor. Kollar havaya kalkıyor. Ödül böyle bak. Bak bak ödül böyle. Elini ayarlayana saçını düzeltecek böyle. Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Atacak. Emziğin düşmüş. Bundan emziğini topla. Ya Allah'ım yarabbim. Çok güzel. <laughs> Çok güzel oyundu ya. Konuş konuş yat yat yat. Beş gündür fıt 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 kardeşim yayınlıyor. O zaman haydi çekelim. Rezilsiniz ya. Rezilsiniz.
Benim şov yaptığımı iddia eden varsa gelsin yüzüme söylesin ya.
E seni, ben sana bir şey ben söylüyorum işte.
Ben sana söylüyorum.
Sen şov yapıyorsun. Şov yapıyorsun. Bu kadar basit. Saçma ne konuşuyorsun? Saçma ne konuşuyorsun? Biri diyor ki ben diyor Batuhan'ı sevmiyorum diyor. Umurumda mı? Umurumda mı ya? Sen, senin beni sevmiyor olman benim umurumda mı sence? <laughs> Allah. Dur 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 dur. İsmail abi. Abim. Tövbe estağfurullah ya.
Şimdi. Evet. Bizim harbi o yemeğimi almamız lazım.
Ne seviyesiz bir ne seviyesiz bir tartışmaya döndü bir anda.